Bu müziği lan am çok. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Getting Over It oynuyoruz. Dağ tırmanma oyunu. Ee, çok sinir bozucu bir oyunmuş. Bakacağız bakalım ne kadar çok sinir bozuyor. Buyurun geçelim. Adam kanaldan çıkıyor şu anda. Beyefendi buymuş. Hemen başladık. Ben başta zorlandım abi. Ulan küfür etmemek elde değil. Bir dakika, şu mouse hassasiyetini kısalım. Bu arada telefon oynamak daha kolay. Tele burada zor nedense. Şu hareketi yapamıyorum ya. <laughs> Bak şuradan şunu zıplatmayı yapamıyorum. Bilmiyorum. Hop. Tırmandık çok güzel şekilde. Lan. Uf. Ya. Ya. Ya hayır, bu çocuğu niye şeyle kazandan çıkmıyor ki? Bak şimdi. Bunu biliyoruz. Bak. Fazla gitti. Babacığım bak şuraya otur. Buradan zıpla. Şuraya geç. Hadi hadi hadi. Tamam. Bak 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 bak. Bak çakala bak. Ah be kardeşim. Bakın şimdi. Bak bak. Atladık. Ah. Küfür etmeyeceğim. Evet. İşte burası. Oğlum. Ama. Aman abi. At kendini, at. At. Tamam. Bakın. <gasps> Ben nereden seçtim bu oyunu? Başka oyun mu bulamadım? Anlamadım ki. Ne boktan bir sürü oyunmuş ya. Orayı var ya hiç geçemiyordum ben ha. Önceden de geçemiyordum. <sighs> Mallık mı bende? Yok abi yok. Bu oyun adamı kanser eder. Evet arkadaşlar geldik. Şimdi bak yavaş babacım yavaş. Bak abim yavaş. Kurbanın olayım bak. Bak bak hadi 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 hadi. Heh. Çok yavaş hareket edeceğim. Sakin oluyorsun baba. Sakince oynayınca oyun tadı çıkıyor. Yok bağırıyorsun, çığırıyorsun. Çığırıyorsun da ne oluyor kardeşim? Oy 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 oy. Ananı s-
Sövme anama sövme.
Ya ya amına ona bak ya. Evet. Lan sakın. Ulan az daha düşüyordum ha. Bak bak. Bakın arkadaşlar. Evet. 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 Sakın sakın sakın. Tamam bak geç içeri. Geç kardeşim bak. İçeride bayram var, seyran var. Lütfen. Lütfen. Evet. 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 Ne oldu oğlum? Ha? Bak şimdi bak. Bak şimdi bak. Bak. Lan sakın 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 sakın. Sakın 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 sakın. Sakın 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 sakın. Ulan adamı delirtti. Ay ay ay.
Bu çocuğu ya. Ben nereye düştüm lan? <laughs> Ya. Ulan seni yapanım ben. Tamam. Buradan zıplat. Geç, geç, geç. Evet, evet, evet. Sakin. Sakin. Sakin olsana. Evet. Pro Gamer. Pro Gamer vurdu. Sakin, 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 sakin. Bak buradan zıplıyorsun. Babacığım bak. Gördün mü? Geldik. Sakin. Oğlum sakin ol. Bak senin kazmana kürene sokayım ben. Herifin kazmasında küreğinde şey yok ki. Bak bak bak. Bak bak ya. Tutunmuyor. Kazması küreği tutunmuyor pezevengin. Kazamıyor yere. İpne tutamıyor ki. <clears throat> Benim de şöyle kötü bir oyun var. Sinirlenirsem monitörü kırarım. Ya da herhangi bir şey kırarım. Ben bugün bir şey kıracağım bu oyunda. O oyun o tövbe tövbe. Ulan bu evveliyatını s***in oyunu kim yaptı ya? Allah çarpsın var ya. Var ya kafayı yiyeceğim ya. Orospu. Uf diyor bir de ı ı diye bağırıyor. Kazanını s**eyim. Kazanına soktuğumuna bak. Kazanına inmiyor ki aşağı be. Ee, evet evet. Aferin. Özür dilerim sana küfür ettik canım benim. <gasps> Orospu kim yaptı ya? Vallahi billahi ya. Bak işte böyle sakin olacaksın. Böyle mal gibi hareketler yapmayacaksın. <gasps> Bu çocuğu. Mikrofonu söyleyeceğim ya.
Ya vallahi mikrofonu sıcak. Bunu ama oğlum buranın mantığını anlamadım ki ben ya. Lütfen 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 lütfen. Heh. Ne oldu lan? Ha, geçtim geçtim geçtim. E, e. Evet şimdi arkadaşlar buradan böyle kendinizi atıyorsunuz. Attıktan hemen sonra buradan kendinizi buradan barbeküye çıkarttınız. Yavaş olacaksınız. Böyle yavaş. Bunu buraya indirtiyorsunuz. Kazmasına soktuğuna böyle kendinizi atıyorsunuz. Bak tamam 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 tamam. Tamam kazmana bir şey yapmıyorum bak. Tamam kazmana küfür etmedim. Özür dilerim. Lütfen. Arkada bir tane küfür koymuşlar. Tamam, küfür nereden çıktı ya? Arkada bir tane müzik koymuşlar. Yar gibi müzik. Tutun lan oraya. Çok ucunda. Aynen kodum. Ama kim yapmış bu ecdadın oyununu ya? Ama şimdi dağıtacağım s*** ya. Ulan geçeceğim lan. S*** sabahımı bırakırsın ya. Ama oyunda kolum ağrıdı artık. Kolum ardından dolayı da. Ardından dolayı da vallahi oynayamıyorum. He oturdu. Ya kazmasının küreğini s*** yine bir şey yapsam buna kolay ya. Ben sana
Normal şaka yaptık abicim.
altta da bir şeyler konuşup konuşup duruyor. Kapattım o sesini. Vallahi burada yoksa monitör kararmış. Ama buradan buraya at kendine. Bak şimdi attık. Sakin. Oğlum sakin ol. Sakin ol. Sakin ol.
Seni yapanın ben ecdadını s*** pup deyip duruyor bir de. Kazanla soktu. Güğümsüz pezevenk seni. Kel. Orospu evlat olsa sevilmez ya. Lan lan lan. Bu müziği lan am çok. Arkadaşlar o oyun yüzünden mikrofon koptu, mikrofon. Mikrofon kablosu koptu ha. Bana oyununa bak ya. Ya ben bu oyunu var ya yapanın anasını avradını s**tim, kulaklık gitti.
Var ya senin ta...
Mikrofon kablosu gitti ya. Ama arkadaşlar neyse. Kanala abone olup like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. İkincisinin gelmesini istiyorsanız like atın, abone olun. Orr oyun kapat.